Alaattin Çakıcı ve Sedat Peker arasında husumet olduğu iddiaları özellikle Alaattin Çakıcı'nın tahliyesinden sonra sıkça konuşulmaya başlanmıştı. Ortaya atılan iddialara Sedat Peker'den sert bir açıklama gelmiş, daha sonrasındaysa kullandığı müstehcen kelimeler için rahatsızlık duyarak sevenlerinden özür dilemişti. Fakat her seferinde yine bir iddia ortaya atılıyordu. Sedat Peker hakkında yapılan açıklamalar ve Sedat Peker'in bu iddialara cevap verdiği açıklamalar sevenlerinin yakın takibindeydi. Son olarak yapılan bir açıklama Alaattin Çakıcı ve Sedat Peker sevenlerini mutlu etti. Açıklamada şu sözlere değinildi. Sayın Sedat Peker'in kardeşlerine ve Sayın Alaattin Çakıcı Bey'in dostlarına güzel bir haberimiz var. Sayın Sedat Peker, Sayın Alaattin Çakıcı ile irtibata geçmiş, telefonla görüşmelerini yapmışlar. Geçmiş olsun dileklerini iletmiş Sayın Alaattin Çakıcı'ya. Akabinde tabii ki bu etek giydirme muhabbeti sorulmuş Sayın Alaattin Çakıcı'ya. Alaattin Çakıcı'nın da beyanı ben öyle bir şey demedim diyor. İki kişi sanırım bu lafları çıkartan, birini hiç tanımıyor Sayın Alaattin Çakıcı. Diğeri ise yanına bir iki defa gelip giden bir arkadaştan bahsediyor. Sayın Sedat Peker tarafıyla Sayın Alaattin Çakıcı arasındaki herhangi bir husumet yoktur. Bilginiz olsun. Instagram'da yapılan bu açıklamayı Sedat Peker de gönderiyi beğenerek onaylıyor. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım.